Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hocamın da dediği gibi yemekten sonraki toplantılar hep tehlikelidir ama en tehlikeli kısmı da böylece bana isabet etmiş oldu. İnşallah sizleri uyutmam, biraz canlandırma ya da gözünüzü açma için ilginç şeyler söylemiş olurum. Ben de bu son derece önemli, güncel ve kapsamlı organizasyonu gerçekleştirmesine emeği geçen herkese tebrik, teşekkür ve takdirlerimi sunuyorum. Özel hukuk merkezli bir toplantıda bir ceza hukukçusu olarak tüketici hukuku kabahatleri veya tüketici hukukunda idari yaptırımlar olarak adlandırabileceğimiz bir konuda görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Konu oldukça kapsamlı olmasına rağmen değerli katılımcılar, disiplinler arası ve ikinci niteliği nedeniyle olsa gerek, bu alanda çalışan özel hukukçular, yani aslında özel hukukçu arkadaşlarımız, ne idari hukukçular ne de ceza hukukçular bu konuya yeterince ilgi göstermiş değildir. Bunun dediğim gibi disiplin arası olması tabii en önemli faktör. İkincisi de ikinci niteliği. Yani özel hukukla ilgili bir sürü sorun varken tutup da bir de idari para cezalarıyla ilişkin sorunları tartışmak herhalde çok cazip bir durum değil. Ben süremin kısıtlı olmasını da gözeterek 4077 sayılı yasanın 25. maddesindeki idari para cezaları konusuna değineceğim. Ancak konu oldukça kapsamlı olduğu için tabii ancak genel hatlarıyla değinebileceğim. Bu konuda ilk söylemem gereken husus 25. maddenin hemen hemen benzer bir düzenlemeyle müstakbel 6502 sayılı, doğru mu söylüyorum bilmiyorum, kanun tasarısının 77. maddesinde de aynen alındığını görüyorum. Şimdi şunu görüyoruz değerli katılımcılar, hukukla doğrudan veya dolaylı olarak yazılmış hemen bütün kitap, makale ve diğer çalışmalarda şöyle bir klasik cümle vardır. Muhtemelen karşılaşmışız hepimiz. İnsanların toplu halde barış içinde yaşamaları hukuk kurallarına uymalarıyla mümkündür. Bu doğru bir düşünce, doğruluğu test edilmiş, kanıtlanmış bir düşünce ise de diğer yönüyle bir temenniden ibaret. Zira biliyorsunuz, toplu halde yaşamında ister istemez birçok uyuşmazlık çıkmakta, kurallara şu veya bu şekilde karşı gelinmektedir, ihlal edilmektedir. Şimdi kurallara aykırılıkta ilk akla gelen kuşkusuz eğer korunan hukuki değer ağır bir şekilde zedelenmişse suçtur. Fakat ihlal edilen hukuki değer kısmen daha az değerdeyse her eylemde suçla karşılayamayacağı için yasa koyucu ikinci nitelikte ağırlığı olan bir yaptırım türü olan idari yaptırımlar ki bunlara kabahatler diyoruz artık.
Gündeme getiriyor. Böylece sanki ceza hukukunun son çare olma karakterini biraz korumuş olmaya çalışıyor. Ancak günümüz <coughs> anlayışını biliyorsunuz. Ceza hukukunda efendim kabahatleri suç olmaktan çıkarma eğilimi diye bir duymuşsunuzdur. Sık sık böyle bir eğilim var. İşte ceza hukuku alanını daraltalım. Böylece insanların özgürlüğüne daha az müdahale edelim. Daha az ceza söz konusu olsun gibi bir yaklaşım söz konusu. Ancak bu daha çok bir temenniden ibaret kalıyor. Çünkü ceza hukuku kuralları, yani daha doğrusu suç olarak tanımlanan eylemler sınırlandırılırken aslında yaptırımlar açısından oldukça ağır olan idari cezalar, idari yaptırımlar gündeme geliyor. Kabahat olarak deyince sanki çok hafifmiş gibi geliyor ama şimdi bu idari yaptırımlar, özellikle para cezalarının yüksekliği ve diğer idari yaptırımlar gözetildiğinde aslında <clears throat> idari, daha doğrusu aslında ceza hukukunun sınırlarının daraltılması tezi ya da iddiası bence biraz havada kalıyor. Aslında ceza hukukunun daralmasından çok genişlemesi söz konusu. Yani daralıyormuş gibi gözüküyor ama alan giderek genişliyor. Hatta benim son derece hoşuma giden bir söylem var. Artık kimin söylediğini bilemiyorum, hakkını helal etsin. Diyor ki mesela bu alanın en işte özel hukukun merkezinde olan Türk Ticaret Kanunu'nda biliyorsunuz. O kadar çok suç ve kabahat düzenlenmiş ki ona şöyle diyor: Türk Ticaret Ceza Kanunu. Çok <laughs> güzel, vurgulu bir husus. Bunu aslında bütün yasalarda şöyle veya böyle görüyoruz. Yani hemen hemen hiçbir yasa yok ki içinde bir ceza normu barındırmasın, ceza hukukuna ilişkin bir norm olmasın. Bu giderek genişleyen bir husus. Bu iyi mi kötü mü bilemiyorum ama belki de bir zorunluluktan kaynaklanıyor. Nitekim bu şu inceleme konumuz olan tüketicilerin korunması hakkında kanunda da bu yönde ciddi anlamda yaptırımlar söz konusu. Şimdi kabahatler hukuk çerçevesinde karşılığında idari yaptırım öngörülen fiiller bünyelerinde barındırdıkları idari usullere rağmen, yani mesela yaptırımın idarece uygulaması, idari usulleri çerçevesinde yaptırımın belirlenmesi, buna rağmen aslında klasik bir ceza hukuku kurumudur. Zira öncelikle kusur ilkesi, yani kabahatin ancak kast ve taksirle işlenebilmesi, Kabahatler Kanunu 9. madde, kanun ilkesi, yani kanunsuz kabahat ve yaptırım olmaz ilkesi, orantılılık ölçülük ilkesi, kanun eşitlik ilkesi, kabahat sorumluluğunun şahsiliği ilkesi gibi ilkeler ve şüpheden kabahatin faili ilkesi gibi ilkeler ceza hukukunda, daha doğrusu kabahatler hukukunda temelini oluşturan ilkelerdir. Tabii biraz kabahatin türü niteliğinden kaynaklanan bir özellik nedeniyle Kabahat sorumluluğu şahsiliği ilkesi <clears throat> kısmen ihlal edilmiş veya zorunlu olarak bu alanda bir genişleme olmuştur diyebiliriz. Kabahat mevcut Tüketiciler Kanunu <clears throat> pardon, su alabilir miyim? 8. maddesindeki düzenlemede bunu gösteriyor. Teşekkür ediyorum. Şimdi benim hazırlandığım konu Tüketicinin Korunması Kanunu 25 ve 26. maddesi. Bu maddede enteresandır, ziplenmiş gibi. Yani ilk anda bakıyorsun bir madde gibi gözüküyor ama içinde 26 tane kabahat var. Çok enteresan ve kabahatleri ciddi şekilde yaptırımı olan kabahatler. Yani para cezasından işte yayın durdurma cezasına kadar birçok birçok ağır yaptırım olduğunu görüyoruz. Şimdi tabi bunları tek tek sayacak halimiz yok ama tebliğimde yayınlanacak olan metinde bunlar yeni ve eski kanunla karşılaştırma olarak tablo halinde vereceğim. Bu madde yeni ya da müstakbel kanunda da 77. maddede aynen alındığını görüyoruz. Şimdi kabahatin unsurları diyeceğim. Bu başlık altında birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi maddi unsurları var kabahatimizin. Maddi unsurlar tabii genelde 25. maddede düzenlenmiş ama diğer maddelere atıflar şeklinde düzenlenmiş. Dolayısıyla bunları tespit etmek, uygulamak oldukça bir meşgale gerektiriyor. Dolayısıyla bu alanda uygulayıcının oldukça titiz olmasında fayda olduğunu görüyorum. Ben tabii bunların bütününe değil de burada özellikle uygulamada çok fazla gördüğümüz ya da ağırlığı olan bu hukuka aykırı reklam kabahat üzerine kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. Ancak bu söylediklerim genel olarak diğer kabahatler içinde hem Tüketiciler Kanunu'ndaki kabahatler hem de diğer kabahatler içinde geçerli olacak hususlar genel olarak diyorum. Çünkü mutlaka ayrıntıda farklı yönleri de ortaya çıkıyor. Değerli katılımcılar, bildiğiniz gibi reklam ve ilan ticari hayatın vazgeçilmez unsurlarındandır. Dolayısıyla bu alandaki rekabette ister istemez hukuk kurallarının sınırlarını oldukça zorlamakta, hatta bazen ihlal etmektedir. Aslında reklam olgusunun doğası gereği, yani fark yaratma, farklı bir şey söyleme zorunluluğu da bu hususu biraz yani ihlali teşvik eden, ihlali tetikleyen, zorlayan unsurlardan biri olarak ortaya çıkıyor. Şimdi 4077 sayılı kanun esas olarak 25 Taksim 8. maddesinde düzenlenmiş bu hukuka aykırı reklam olgusu.
Anılan hükme göre 16. maddeye bir atıf var burada. 16. maddeye hareket edilen hakkında reklam kurulu tarafından ihlal niteliğine göre birlikte veya ayrı ayrı 3 aya kadar tedbiren durdurma, düzeltme veya işte 6.000 Türk Lirası ki bu tabi 80 liraya kadar çıkabiliyor mevcut durum, 87 liraya kadar. 8.000 liradan 87.000 liraya kadar çıkabiliyor. Cezası uygulanır. Ülke düzeyinde bir yayınla yapılmışsa bu 10 katına kadar artırılabiliyor. Farkındaysanız idari yaptırımın miktarı oldukça nasıl desem ölçü kaçabilecek şeylerdir. Çünkü burada gerçek içtima kurallarını da düşündüğümüzde, yani her bir reklam, ihlal edilen reklamı da düşündüğümüzde, 10 katı da düşündüğümüzde, bir de tekerrürü de düşündüğümüzde gerçekten ölçüsüz anlamda cezalar çıkabilecektir. Ama maalesef yeni kanunda bu konuda <clears throat> da yine bence ölçü biraz kaçırılmış. Yine ölçüsüz diyebileceğim miktar açısından oldukça fazla. Yani zengin bir televizyon şirketi de olsa veya kurumu da olsa bunu sıkıntıya sürükleyecek düzeyde idari yaptırım öngörüldüğünü görüyoruz. Şimdi tabii ticari reklam ve ilan konusu 16. madde var. Bu 16. madde bir kapsamı belirliyor. Onun dışında alt reklam kurulunun belirlediği alt unsurlar gündeme geliyor. Bunlar kabahatin fiil unsuru, maddi unsuru oluşturan fiil unsuru tayininde tespit edilebilecek, belirlenebilecek şeylerdir, unsurlardır. Tabi burada şu sıkıntı ortaya çıkabiliyor. Acaba burada kanun ilkesine yeterince uyulmuş mudur, uyulmamış mıdır sıkıntısı ortaya çıkabiliyor. Ancak bu kabahatlerde suçtaki kadar sıkı bir kanun ilkesi aranmaması gerçeğinde gözden uzak tutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki bu esnekliği de işin niteliğinden kaynaklanan, durumun, kurumun niteliğinden kaynaklanan bir husus olarak kabul etmek gerekiyor. Yeni kanunda ticari reklam ve haksız ticari uygulamalar başlığı altında bu işte hukuka aykırı reklam kabahati düzenleniyor. Burada da yine 12. 13. maddelere atıflar şeklinde bir düzenleme söz konusu. Yeni kanunda benim dikkatimi çeken husus ilan kavramına yer vermemiş, sadece reklam kavramıyla yetinilmiş. Bu bir eksiklik olarak düşünülemez kanunca. Zira ilanda reklamın değişik bir tür olarak ortaya çıkmış bir kavramdır. Bu ancak örtülü reklam kavramını yeni kanunda açıldığını görüyoruz. Ciddi anlamda açıldığını görüyoruz. Bu da kanun ilkesi açısından olumlu bir gelişme olarak düşünebiliriz.
Yine 62. maddede haksız ticari uygulama kavramı düzenlenerek 3. fıkrasında haksız ticari uygulamaların reklam vasıtasıyla yapılması halinde sorumluluk 61. madde atıf suretiyle düzenlendiğini görüyoruz. Şimdi yargısal denetim konusu var. Kabahatler hukukunda yargısal denetim konusu hep bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Zira yine işte kabahatin yaptırımının türü, niteliği gereği, türü ve niteliği gereği yargısal denetim de biraz alt seviyede gerçekleşiyor. Ya itiraz ya efendim işte ne bileyim kendine özgü bir yasa yoluyla bu husus geçiştirilmeye çalışılıyor. Halbuki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında vurgulanacağı üzere sizin ceza veya başka ne isimle isimlendirirseniz önemli değil. Önemli olan yaptırımın sonuçları ciddi anlamda kişiyi hak ve özgürlüklerini etkiliyorsa, ki burada mülkiyet hakkını etkileyen bir durumda söz konusu olabilir. Bunun tamamen ceza hukuk prensipleri çerçevesinde yürütülmesi gerekiyor. Halbuki bu anlamda yargısal denetimin ciddi anlamda bir derecelenme sorunu olduğu, yani yeterli bir dereceyle temyiz aşamasına geçtiğini söylemek mümkün olmuyor. Dolayısıyla burada da ciddi bir düzenleme gerektiğini düşünüyorum. Şimdi başka bir şey var burada. İdari yaptırım olduğu için uygulanan yaptırım. Öncelikle idare aslında, tabii bu Türkiye'de olur mu olmaz mı veya başka yerde olur mu olmaz mı bilemiyorum ama kendi kendini denetleyebilir. Yani yaptığı işin yanlış olduğunu düşünebilir. Bilmiyorum uygulamada olduğu mu. Veya taraftarın dava açtığında ya da itiraz ettiğinde yanlışlığı fark edebilir ve bundan dönebilir. Hatta bu Kabahatler Kanunu 30 Taksim 2. maddesinde ilgili kamu kurum ve kuruluşu mahkeme tarafından karar verinceye kadar kanun yolu başvurusunu kabul ederek idari yaptırım kararını geri alabilir şeklinde düzenleyerek bu alan idarenin aslında kendi kendini denetlemesine bir olanak tanıyor. Bunu tabii yargısal denetim içinde söylemek belki doğru değil ama bir otolimitasyon olarak, bir kendi kendini denetleme imkanı olarak bahsetmekte yarar gördüm. Kanun yolu olarak nasıl bir yöntem var? Bilindiği gibi Kabahatler Kanunu'nda genel kanun olan 5326 sayılı Kabahatler Kanunu 3. maddesinde bu kanunun diyor idari yaptırım kararlarına karşı kanun yoluna ilişkin hükümleri diğer kanun yollarında aksine hüküm bulunmaması halinde uygulanacak. Diğer kanunlarda aksine hüküm varsa bu kanun genel hükmü uygulanmayacak. 4077 sayılı kanun 26. maddesinde ki bu yeni kanunun 78. maddesine de alınmış bir hüküm. Özel düzenleme var. Bu özel düzenlemede ne diyor mevcut kanunumuz? 25. madde, 7. 8. maddeler Deniyor ki bu kanun hükümlerine göre verilen idari yaptırım kararlarına karşı idari yargılama usulü kanuna göre itiraz yoluna başvurulur denmekte. Şimdi tabi idare mahkemesine dava, sulh ceza mahkemesine açılan itirazda olduğu gibi burada 15 gün içinde bir paralellik sağlanmış. Yeni kanunda ise bu 15 günlük süre 30 güne çıkarılmış. Bu genel dava açma süresine paralel hale getirilmiş. Ancak yine denetimi idari yargıda bırakmış. Adli yargıda, yani sulh ceza mahkemesinin alanına almamış gözüküyor. Şimdi mevcut kanunda bir sıkıntı var aslında. O anlamda şey açısından söylüyorum. Denetim açısından değil de bu reklam, yani hukuka aykırı reklam gerçekleştiğinde yaptırım uygulayacak makam konusunda aslında bir sıkıntı var. 16. madde reklam kurulunu görevli kıldığı halde 27. maddede 26. maddede pardon, yaptırımı uygulayacak olan mercinin, makamın bakanlık olduğunu söylüyor. Bu hem değişiklikte unutulmuş herhalde hem de mevcut durumda bu hüküm var. Fakat bunun yeni kanunda düzeltildiğini ve hukuka aykırı reklam yapılması halinde müeyyide uygulayacak kurumun reklam kurulu olduğunu net bir şekilde düzenliyor. Bu da yeni kanunun olumlu yönlerinden biri olarak düşünebiliriz. Şimdi idari para cezaları ve diğer yaptırımların kesin veya itiraz üzerine kesin olduğu konusunda bu kanunda özel bir hüküm bulunmadığı için bu konuda tartışmalar var, onu söylemek istiyorum. Kabahatler Kanunu 28 Taksim 10. maddesine göre 3000 TL'ye geçen para cezaları için tek hakimli ise itiraz, toplu mahkeme ise temyiz yolunun açık olduğunu belirtmek istiyorum. Yani tek hakimli bir karar verilmişse tek hakimli 3000 TL'ye geçmiyorsa bu itiraza tabi artık temyiz edilemiyor. Diğer yaptırımlar açısından ise temyiz yolu açıktır. Yani mesela durdurma kararı açısından veya ne bileyim düzeltme kararı açısından reklam kurulu kararlarına karşı gidilen idari yargı kararlarına karşı temyiz yolu açıktır. Danıştay'ın bu konuda da net kararı ve uygulaması söz konusudur. Şimdi yaptırım konusunda gerçi arada söyledim ama yaptırımlar oldukça ağırdır. Özellikle gerçek içtima kuralı uygulandığında, yani gerçek içtima dediğim her ihlal için ya da her hukuka aykırı davranış için ayrı bir yaptırım uygulanması gündeme geleceği için ve bu diyelim ki tekerrür de burada birleşti. O zaman gerçekten ölçüsüz cezalar ortaya çıkabilir. Bunun da bir şekilde frenlenmesinde fayda olduğunu düşünüyorum.
Son olarak zaman yönünden uygulama açısından bir şey söylemek söyleyerek tebliğimi bitiriyorum. Şimdi yeni kanun uygulamaya girecek gözüküyor Cumhurbaşkanı onaylarsa. O zaman bu mevcut verilmiş, kesinleşmiş idari yaptırımlar ne olacak veya işlenmiş olmakla birlikte işte idari süreç devam eden kesinleşmeyen idari yaptırımlar ne olacaktır sorusu akla gelebilir. Bu konuda kanunda özel bir geçiş hükmü konulmamış. Konulmadığı için de biz genel hükümlere göre bir sonuca gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu konuda Kabahatler Kanunu'nun 5. maddesi der ki, Türk Ceza Kanunu zaman bakımından uygulamaya ilişkin hükümleri, ki bu 7. maddedir, kabahatler bakımından da uygulanır. Ancak kabahatler hakkında öngörülen idari yaptırımlara ilişkin kararların yerine getirilmesi bakımından derhal uygulama kuralı geçerlidir. Bunun anlamı şu: eğer kesinleşmiş bir karar varsa bunu yeni kanunun infazına ilişkin, yeni mevzuatta infazına ilişkin ne varsa ona göre yapacaksın. Yani tutup da lehe kanundur deyip tekrar uyarlamayla bunu efendim düşüremezsin veya kaldıramazsın. Ancak kesinleşmemiş olan idari yaptırımla ilişkin fiilleri siz yeni ve eski kanun karşılaştırması yaparak lehe olan hükmü bulacaksınız. Bunu idare bulması gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim ama idare bulamazsa tabii yargısal denetim aşamasında bunlar yargısal denetimin konusunu oluşturarak lehe kanun uygulaması sağlanmış olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.